Kardeşler, maddi sıkıntı yüzünden yalnızca bir çift spor ayakkabıyı dönüşümlü kullanabiliyordu. Sahadan çıkan ayakkabıyı çıkarıyor, diğeri giyip oyuna giriyordu. Rakipleri tarafından alay edilseler de bunu hiç umursamadılar. Aksine tüm güçleriyle oynayıp herkesi şaşkına çevirdiler. Ağabeyin sahadaki üstün performansı birinci ligden bir takımın dikkatini çekti ve iki bin dolarlık bir çekle birlikte davet aldı. Aile için büyük bir umut olan bu çek, bozdurmaya gittiklerinde iptal edilmişti. Çünkü takım onların kaçak göçmen olduğunu öğrenmiş, hem çeki hem daveti geri çekmişti. Ağabeyin gözünden yaşlar akarken küçük kardeşi de sessizce acısını içine gömdü. Bu acıya dayanamayan babaları tüm birikimini çekip iki yeni spor ayakkabı aldı. Kardeşler mutluluktan uçarcasına sahaya koştu. Yağmur çamur dinlemeden antrenmana başladılar. Okul dönüşünde top çıkarıp pratik yapıyor, her gün on kilometre koşuyor, boş vakitlerinde defterlerine basketbol kurallarını not ediyorlardı. Emeklerinin karşılığı olarak hızla geliştiler ve takımın öne çıkan oyuncuları haline geldiler. Artık kritik gün gelmişti. Profesyonel takıma katılmalarını sağlayabilecek maç. Ancak her şey umut verici görünürken beklenmedik bir kaza yaşandı. Bu kardeşlerin azmini hissettiysen bir beğeniyle destek ol.